Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.
Merhaba arkadaşlar. Uçan balonumuzda bugün Asude Eşmen var. Asude altı yaşında. Şarkı söylemeyi çok seviyor. Ve en sevdiği hayvan kedi. Hoş geldin Asude. Benim bugün canım biraz sıkkın. Benim için bir şarkı söyler misin?
La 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 la. Cik cik kuşu bir herkes çok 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 sever. Cik cik herkes.
Çok teşekkür ederim. Bu benim için yeni bir şarkı galiba. Sırf bana mı söyledin?
Hı hı.
Peki bir de bildiğin eski şarkılardan bir şarkı söyler misin?
Hmm, onları unuttum.
Onları unuttun. Peki beraber biraz sohbet edelim mi? O zaman sevdiğin hayvanlardan bahsedebilir misin?
Hmm, kediyi mesela çok severim.
Neden?
Çünkü miyav miyav sesleri çok güzel.
Kızmış bir kedi nasıl ses çıkarır?
Miyav miyav.
Peki çok mutlu bir kedi nasıl ses çıkarır?
Miyav miyav.
Uykusu gelmiş bir kedi.
Miyav miyav.
Çok güzel. Peki köpekten kaçan bir kedi?
Hmm, hmm.
Peki biraz da tavşanlardan bahsedelim mi? Tavşanlar ne yer? Nerede uyur?
Hmm, tavşanlar havuç yer.
Neden havuç yer peki?
Çünkü çok severler. Dişlerin ön, ön kısımlarında olduğu için havuç yerler.
O tavşanların dişleri nasıl görünür?
Önce ve büyük.
Nasıl? Bir gösterebilir misin? Nasıl havuç yiyorlar öyle? Biraz da atları anlatır mısın? Atları tanıyor musun?
Konuyorum.
Atlar ne yapar anlatabilir misin?
<laughs> Yapıyorlar.
Neden öyle yapıyorlar?
Çünkü o origamiyi çok seviyorlar.
Ne yapmayı seviyorlar?
Origamiyi çok seviyorlar.
Peki atlar birbirleriyle ne konuşurlar?
Hmm, hatta birbirleriyle bir şey konuşamazlar.
Hiçbir şey söylemiyorlar mı birbirlerine?
Çünkü onlar bir hayvan.
Hayvanlar birbirleriyle konuşamıyor mu?
Konuşamıyorlar.
E birbirlerini sevdiklerini nasıl anlatıyorlar?
Birbirlerine sarılarak.
Atlar birbirlerine nasıl sarılır?
Ayaklarını yukarıya kaldırıyorlar.
Peki kediler sevdiklerini nasıl gösteriyorlar?
Miyav miyav diyerek.
Kuşlar nasıl gösteriyorlar peki?
Cik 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 ve gülerek.
Sen kuş olsan kanatlarını nasıl çırparsın gösterir misin?
Cik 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 cik.
Kuşlar cikcikleyerek şarkı söyler mi?
Evet.
Peki cikcikleyerek bir kuş şarkısı söyler misin?
Tik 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 tik. Tik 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 tik.
Sen kuş olsan ne yerdin?
Hmm. Bir şey yemez.
Aç mı kalırdın?
Biraz bir şeyler bulurum ya.
Nasıl yani?
Mesela böyle bir fındık yiyebilirim.
Ne yiyebilirsin?
Fındık.
Başka?
Başka bir şey yemek istemem.
Kuşlar solucan yiyor biliyor musun?
Biliyorum ben onun masal kitabı var.
Anlatabilir misin biraz?
Bir annenin kuşları vardı. Sonra annenin ağacında bir sürü kuş yaşıyordu. Sonra bir karga geldi. Ona o solucan, solucan getirdi. Onlara, onlar da ağızlarından attılar yediler.
<laughs> Aferin sana. Çok güzel konuştun. Çok teşekkür ederiz Asude. Hoşça kal.
Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Tutup balonumun ipinden onunla gezmek isterim. Rengarenk balonumun mavi yeşil renkleri sanki bana gülüyor. Tutup balonumun ipinden onunla gezerim.